Kış aylarının habercisi, soğuk havaların vazgeçilmez lezzeti. Kestanenin kilosu 200 liradan tezgahlarda.
180 ila 250 lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunulan kestane geçmiş yıllara göre daha az talep görüyor. Sobada pişirilen kestanenin tadı birçok kişi için eşsiz bir nostalji anlamına gelse de modern yaşam tarzıyla birlikte sobaların giderek hayatımızdan çıkması kestane satışlarını da azaltıyor.
Kestane bu yıl 180 lirayla 250 bandı arasında değişiyor. Talep geçen senelere göre biraz daha düşük. Ama yine olmuyor değil. Yani halkımız, milletimiz kestaneyi bilen insanlar devamlı alıyor mevsiminde. Kuzineli evlerde azaldığı için bizim satış talebi, yani satışımız da düştü açık konuşmak gerekirse. Ama kestane de kışın illaki yenilen bir ürün.
Sobada tadı ayrı çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Sobada bir başka bir lezzetli oluyor. Yani fırında yapan müşterilerimiz de var ama soba bir başka.